Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel ve başarılı oyuncu Afra Saraçoğlu'dan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Afra Saraçoğlu'nun yepyeni muhteşem karesini sizler için sunuyorum. Bu görüntüleri Afra kendi Instagram hesabında sevenleri ve izleyicileriyle paylaştı. Umarım bu paylaşımları sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Yeni haber ve bilgilerle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.